Basit hareketli ortalama kullanımı. S M A, çeşitli işlem stratejilerinde kullanılabilen çok yönlü bir araçtır. Popüler bir strateji, alım ve satım sinyallerini belirlemek için S M A geçişlerini kullanmaktır. Kısa vadeli bir S M A, elli günlük S M A gibi, daha uzun vadeli bir S M A'nın, iki yüz günlük S M A gibi, üzerinden geçtiğinde yükseliş eğilimi gösterebilirken, altındaki bir geçiş düşüş eğilimi gösterebilir. Başka bir strateji, S M A'yı takip eden bir zarar durdurma noktası olarak kullanmaktır. Zarar durdurma noktasını S M A'dan belirli bir mesafeye ayarlayarak, yatırımcılar karlarını koruyabilir ve zararlarını sınırlayabilirler. Ayrıca, S M A, fiyat hareketlerini S M A ile ilişkili olarak analiz ederek, potansiyel giriş ve çıkış noktalarını belirlemek için kullanılabilir. Yatırımcılar, S M A'yı diğer teknik göstergelerle birleştirerek daha gelişmiş işlem stratejileri geliştirebilir ve piyasada başarı şanslarını artırabilirler.